Aşkım hoş geldin. Bugün ailece Mersin Çarşı'ya <laughs> gidiyoruz. Ben zaten Mersinliyim bilmeyen varsa eğer. Zaten doğduğumdan beri sürekli çarşıdan alışveriş yapıyorum. Bugün de çarşıya gideceğiz. Orası hep çok ucuz. Yeğenim arkada. Esra'ya salla. Annem ve babam. <laughs> Babam ilk defa bir videoma konuk oluyor. Diğerlerini zaten daha önce görmüştü. <laughs> Annem çok mutlu. Niye ucuz bilmiyorum. Bu arada hani böyle şey kıyafetler de var yani. Bayağı Beşiktaş'taki falan kıyafetler de var. Şimdi oraya gideceğim. Kıyafetlere birlikte bakacağız. Kötü kıyafetleri de belki deneriz Esila. Mağazalarda gördüğüm kötü kıyafetleri deniyorum serisi. Şimdi sizi çarşıya götüreceğim. Bu arada Mersin inanılmaz sıcak.
Lan yanıyor Adana yanıyor lan.
Her kombinin altına Crocs giymek zorunda kalıyoruz. Şimdi size göstereceğim. Şuraya bakar mısınız? Ama insanlar da şey yıkıyor. Kız bu ne böyle çukurcuma gibi. Şeye geldik sanki.
Çukurcuma ne?
<laughs> İşte şeyin çekildiği yer. Çukurun.
Bilmiyorum. Alaçatı sokaklarından ne istiyorsun?
Bunu da salladım bu arada.
Fark ettim çünkü yok öyle.
O şu babamın
Arvalı bozdu.
Baba. Evinde bir bizim lisede bir tane işte kız vardı. O kız bu- böyle doğuluydu tamam mı? Lise 1'deyiz biz daha. İşte geceleri kaçıyor alkol falan içiyordu daha lise 1'de. Ben daha ne demek olduğunu bilmiyorum. Hiçbir şeyin o öyle kaçıp kaçıp gidiyordu. Sonra bu bir gün işte yurttan kaçacak tamam mı? Çarşafları birbirine bağlamış. Sanki aşağıda onun Adile Naşit bekliyor. Ondan sonra bu sen tut da çarşaflarla aşağı inerken düş üçüncü kattan. Bütün omurgaları neye kırılmıştı. Sonra bunun abileri geldi doğudan. Ondan sonra ben bunu aradım iyi mi diye. Hani biz okulda merak ediyorduk. Sonra abisi dedi ki ölmedi ama ölmezse de bizi öldüreceğiz dedi. Bu da böyle bir hikaye.
Aa.
Korkunç ve sizin okul.
Bizim okulda oldu. Ben fen lisesi mezunuyum bu arada. <laughs> Her saniye söylüyorum. Anne senin gözün ne güzel.
Evet çok güzel.
Annem göz kapağı ameliyatı oldu. Şimdi onun diğer estetiklerini de var. Göster gör bakalım. Göz kapağı ameliyatı süreci nasıl geçti?
Çok güzeldi.
Şimdi İstanbul'a gelsin. Onun böyle dudağının şuralarını yaptıracağım. Annem böyle gerdireceğiz. Burası her yerde var mı bilmiyorum ama Mersin'de Papatya diye bir takıcı var tamam mı?
Ve her yerde var.
İstanbul'da hiç görmedim. İstanbul'da hiç görmedim ama.
Ha, Mersin her yerde var.
Böyle takıcı var. Esra şimdi takı alacakmış. Biz zaten asla takı almaya doymuyoruz. Benim en güzel takım bu arada. Mağazanın içinde çalışanlarla kovalamacı oynamaktan nefret ediyorum. Mağazaya bakacaksam da bakasım gelmiyor.
Ne?
Mağazanın içinde çalışanlarla kovalamacı oynamaktan. Mesela ben bir yere gidiyorum peşim sıra geliyor.
İğrenç hiç sevmem.
İstemiyorum gelmesini.
Defol git yani ben kendi başıma.
Ve rahatça bakamıyorum bile yani hiçbir şeye. Şimdi e, bizim hep geldiğimiz Mersin'de niye hep geliyoruz? Çok utanıyorum şu an. Burada bir tane şeyci var işte böyle jeliboncu falan. Burada böyle kiloyla jelibon satıyor. <laughs> Şimdi ben buradan birazcık jelibon alacağım.
Git öyle jelibon istiyorsan.
Buradan böyle <laughs> kiloyla jelibon alacağım. Obez ben. Bu da başkasının giydiği eldiven galiba.
İğrençsin. Evet bu da yenisi.
Çöp.
Çekim yapmak yasak.
Şöyle bir şey beğendim. Askılı kalp yaka. Bence güzel olur. Altından da şu etek mi? Bu ne ya?
Bence o etek.
Bu üst bence. Ama öyle de üst olmaz bence de yani haklısın. Burada böyle dizmişler. Aa kızlar şunlardan var yakası böyle olan. Alayım mı? Atlet gibi mi ama? Babaannemin atleti gibi mi duruyor?
Evet ya.
Beni çekmen lazım. Neyle kombinleyeceğim?
Ben kıyafet alırken artık kombin kombin almayı daha çok seviyorum.
Tabii ki. Öyle alınmalı. Mesela bunu alacağım. Nereye giyeceğim belirsiz. Bunu alacağım. <laughs> Nereye giyeceğim belirsiz. Bu mesela çok babaanne gibi de durabilir. Bu bana yakışmaz ya. Aşklar bu burada 260 TL imiş. Baksana ne yapacak?
Hayır çekim yapmak yasak gibi gibi.
Ne?
Çekim yapmak yasak şey gelecekmiş gibi hissettim. Anneannem biriyle arkadaş oldu.
Annem sürekli herkese arkadaş oluyor. Bak yine orada bir şeyler ölçüm yapıyor. <laughs> Geçen gün ne yaptı biliyor musun? Annemle beraber halk ekmek şey yapıyoruz. Ee, ekmek alacağız anneme. Annem halk ekmeğe gitmiş diyor ki sabah alıyoruz yani arkamızda da bir ton sıra var. Ben dilimli ekmek severim. Ben kahvaltıda bunu kızartmayı seviyorum. Çok güzel oluyor falan diyor. Hayır YouTube çekiyorum genel. Ay. <laughs> Çekebilirim isterseniz siz de. Çek. <laughs> Az önceki mağazada çekim yapmak yasaklarında bakın burası ne kadar tatlı. Ben aynısını aldım sana.
Yok kahverengi de.
Tamam hadi bunu da alalım. Güzelmiş. Ben de bunu alayım mı?
Kuromi.
Kuromiye gerçekten
Kuromi. Bu muydu?
Kuromi'li tişörtün üzerine Kuromi yazmışlar. Şimdi Esila'yla dükkana gidiyoruz. Şey alacağız.
Dükkan yok dükkan.
Var var.
Teyze nerede var var?
Var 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 var.
Ama burasıydı kapanmış.
Hayır burada değildi yürü.
Yok gel gel. Gel gitme.
Hayır ilerideydi.
Gel teyzeciğim.
Ya ilerideydi.
Ama Burak rahatsız olduğu için.
Teyzeciğim.
Rezil oldum amca. Bir tane Suriyeli amcanın dükkanı var.
Teyze beni dinler misin?
Orada makyaj malzemesi satılıyor.
Teyze.
Benle gel. Makyaj malzemesi satılıyor. Onu alacaktık. Gabrina highlighter ama kalmamış. Az önce Esile bir tane kolye almak istedi tamam mı? Esile kıza diyor ki
Ucumda yıldız olsun istiyorum. Sadece yıldız sadece.
üzerinde yıldızlı kolye istiyor. Kız diyor ki ay yıldız var olur mu? Esile Müge Anlı yapmak istedi. Geri zekalı.
Ciddiyim bu.
Gabrina highlighter'ı da bulamadık ne yapacağız bilmiyorum.
Hayat berbat şu an.
O nerede oluyor biliyor musun? Papatyanın içinde oluyor biliyor musun?
Ne şu an?
Takıcıların içinde. Nasıl olsa o tarafa git.
Hayır Suriyeli amcada.
Yemin ediyorum. Ah.
Usanma hocam.
İğrenç Esra yapma.
Tutuyorum çünkü elimde şu an.
Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an. <laughs> İğrenç dur. Çarşının ortasında herkes bize bakıyor video çekiyoruz diye.
Şu kılıkla bir de.
Esra'nın tipine bakın. Bir de biz buradan Pozcu'ya gideceğiz.
Bu halimle var ya hayatta poz çekmem hayatta.
Sen niye saçlarını çerçi gibi yaptın?
Çok sıcak çünkü.
Suriyeli amca kapalıydı. Şu an Esra ile bikini bakmaya gidiyoruz. Esra.
Videoyu çektim orayı.
Çektim bikini bakacağız.
Rezillik.
Aa, aa leoparlar var. Simli 150 beden.
Babaanne şey gibi aynı.
Büyük olduğu için öyle görünüyor. Simli kumaştan siyah sen istemiştin.
Çok az şimdi bu.
Şimdi tantuni yiyeceğiz. Allah'ım tantuniyi o kadar çok seviyorum ki. Tantuniler. Yani bir de bu arada sadece bir tek burada yapabiliyorlar. İstanbul'da yediğimiz tantuniler asla tantuni değil. Asıl tantuni Mersin'de yenir. Bir de yoğurtlu tantuni furyası var ama ben e, sürekli Mersin'deysem eğer birini yoğurtlu yiyorum, birini düz yiyorum. Ama sadece bir kere hakkım varsa normal yiyorum çünkü yoğurtlu da biraz tadı bozuluyor. Ama yine de güzel tabii ki. Şimdi tantuni yedik.
Aşırı ay.
Esila tantuni yedi.
Baksana şu an ben beynim fışkırıyor gibi aynı.
Neyse tantuni bugün de dudağımda uçuk çıktı. Dün düğünde çok güzel olduğum için nazar değdi.
Şimdi bici bici yiyeceğiz. Ben gerçekten tantuniye karşı farklı hisler besliyorum.
Ne?
Tantuniye karşı farklı hisler besliyorum.
Ha.
Ya ben ne kadar çirkinim. Her YouTube videomda makyajsız ve böyleyim yani. Nasıl, ne yapacağım bilmiyorum. Düşeceğim şimdi.
Bir tane ses vardı unuttum.
Ne?
Bir tane ses vardı unuttum TikTok sesi.
Esra beynini TikTok'ta çürüterek yaşıyor.
Hayır ben sadece günde 20 dakika bakıyorum TikTok'a.
20 dakika mı?
Evet böyle
Aşklarım şimdi bici bici yemeye geldik. Hep beraber yine. Az önce babam da gelmiş bizimle tantuni yemeye ama buraya gelmedi çünkü onu kandırdık. Çok yorulduğu için gelemedi. <laughs> ama bu videodan öğrenecek kandırıldığını.
özür dileriz dede.
Evet şimdi bici bici yiyeceğiz. Bici biciyi ben çok seviyorum. İstanbul'dakiler bilmiyor. Bu arada bence inanılmaz bir ticaret planım var. İstanbul'da Taksim'in ortasına bir tane araba kiralayıp bici bici yaparsak, Araplara da bici biciyi 10 dolardan satarsak paraya para demeyiz. Çünkü zaten bici bicinin içinde ne var ki? Muhallebi annem yapar iki dakika evde. Değil mi anne? Bir de buz yani. Buz ne kadar olabilir zaten? Benim dolabın içinde bile bir sürü buz birikiyor. Anne benim be- dolabım buz topluyor. İçinde kar var. Yağıyor kar. Açıyoruz kristal olmuş. İçinde bayağı kar tanesi var. Aramadım. O bir problem mi? Ha. Sen gelince bakarsın. Bici bici geliyor. <laughs>
Durduk.
Annem dondu. Aa bici bici. Esra'yla highlighter aldık ama Gabri'nin üçlü highlighter'ından kalmamış. İkili highlighter, hatta tekli highlighter'ından kalmış. Esra bir tane aldı. <laughs> Abi kızlar da sürekli yanıma geldiler ama hiçbir şey söylemediler.
Diyorum ki.
Ben de hiçbir şey söylemedikleri için hiçbir şey söylemedim.
Nasıl yani?
O kızlar sürekli böyle yapıyordu bana. <laughs> Telefonumun saklama alanı doldu. Bugünkü Mersin içeriğimiz sona erdi. Esra'nın kirpikleri düşmüş. Alnında büyük bir şeyce çıkmış.
Beyin fışkırıyor.
Annem burada, babamı bekliyoruz. Arabayla bizi almasını istiyoruz. Eve gidince havuza gireceğiz. Hepinizi çok seviyoruz. Su içmeyi ve Mersin çarşısında dolanmayı unutmayın. Evet oradaydı işte.